İyi akşamlar değerli Tempo TV izleyicileri. Yeni bir haftada yine haftanın öne çıkan konu ve konuyla birlikte karşınızdayız. Tabii Türkiye'nin haricinde dünyanın öncelikli birinci tabii ki gündem maddesi İsrail-Filistin Savaşı. Daha doğrusu İsrail-Hamas Savaşı. Birinci ayı neredeyse geride bıraktılar. Tüm dünyanın dikkatini çektiği bu savaşta gerçekten de masumlar katlediliyor. İsrail hedef gözetmek için kadın, çoluk, çocuk, hastane, kilise gözetmek için her tarafı gerçekten tuzla buz etmeye gayret ediyor. Tüm bu tabii vahşet yaşanırken dünyanın sessizliği, Türkiye'nin haricindeki dünyanın sessizliğini buradan bir kez daha kınıyoruz. Tabii haftanın başka konu var şüphesiz. Onları konuşacağız. Konuğum haftanın yorumcusu, siyasetçi, iş insanı, Zafer Partisi tabii ki milletvekili adayıydı. Erol Kaplan'a soracağız. Kendisiyle haftanın öne çıkan konularını yorumlayacağız. Sayın Kaplan hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyoruz. Yüce Türk milletine ne mutlu Türk'üm diyene.
Mutlaka katılıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. 100. yılı geride bırakırken bir kez daha Kurtuluş Savaşı başta olmak üzere emeği geçen Mustafa Kemal Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle minnetle anıyor. Nice yüzyıllara diyoruz. 100 yıl demişken tabii ki bugün 100 yılı kutlayan bir Cumhuriyet Halk Partisi olağanüstü kurultayı var Ankara'da. Buradan gireceğiz. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi de Cumhuriyet Hep 100 yaşına girdi. Sayın Kaplan bugün Kılıçdaroğlu'nun haricinde Özgür Özel ve iki tane daha aday var.
Evet.
İşte Ünsal Öymen, Ünal Karaman, İhsan Öymen, Ünal Karaman da var ama muhtemel beklenti nedir? Bu kurultay nasıl geçer? Siz ne diyeceksiniz efendim?
Sayın Yıldız, bu delege sistemi olduğu sürece hiçbir genel başkan asla değişemez. Ölene kadar o koltukta oturur. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız ne demişti? Anayasa değişikliği yapalım. Gelin bu anayasa değişikliğin içerisine şu maddeleri koyalım. Artık bu delege sistemini kaldıralım. Artık biliyorsunuz ki hani partilere üye olanlar artık Yargıtay'da dahi sistemde görünüyor. Bu üye olup da resmi olarak Yargıtay'da görünenler artık günümüzde teknoloji o kadar ilerledi ki E-Devlet üzerinden genel başkanı seçebilirler. Çünkü delege sistemi olduğu sürece hepimiz çok iyi biliyoruz ki belirli bir yaştayız ve bütün genel başkanlar mezara kadar değişmemiştir. Ne zaman mezara gittikleri zaman o zaman o koltuk başkasına geçer. Ve istedikleri her şeyi hatalar da yapsalar asla o insanlar değişmez. Ama eğer Türkiye Cumhuriyeti'nin ileriye gitmesi için, yeni sıfatlar ve yeni yüzler gelmesi için, Türk milletinin önünü açmak için lütfen bu değişiklik yapılması gerekiyor.
Şimdi burada aslında şunu sormam gerekiyor. Değerli izleyiciler, biz Türkiye'de son hafta yaşanan ve dünyadaki öne çıkan konuları değerlendirmeye gayret. Türkiye'nin şu an bir anayasa değişikliğine öncelikle ihtiyacı var mı Sayın Kaplan?
Var, var evet.
Birinci soru bu. İkinci soru, anayasa değişikliğinin detayları neler olacak? <clears throat> Ya bugünkü iktidar neyin peşinde anayasayı değiştirmeyle?
Evet. Şimdi önemli olan bir de ana muhalefet. Ana muhalefet de koydurması. Mesela bakın bugün ben her konuşmamda da bazen diyorum, dini eğitim almış insanlar devlette görev yapamazlar. Sadece dini eğitim aldığı kurumlarda görev yaparlar. Tamam mı? Eğer bugün Diyanet işte anayasanın içerisine İmam Hatip mezunları, dini eğitim almış insanlar, hakim, savcı hiçbir şey olamaz. Sadece olacakları bir şey varsa kendi almış olduğu eğitim üzerinde görevlerini yapmaları lazım. İşte camilerde hoca olabilir, işte ilahiyat fakültesinde hoca olabilirler, kitap yazabilirler, dini tarih hocaları olabilir. Ama dini eğitim almış insanları devletin içerisine sokarsan o zaman bir dini devlet olur ki bu da işte bugün nasıl Hizbullah, Hamas varsa devletin içerisinde de bu tür şeyler olur, olasılıklar olur.
Olasılıkla. Fakat şu var Sayın Kaplan, şimdi dini eğitim almanın ben gerçekten de vicdanlı olan her insan için gerekli olduğuna inanıyorum.
Evet.
Katıldığım şu nokta var. Tabii ki devlette görev alırken yani o dini duygularla hareket etmesi gerçekten vicdanen gerekirse, yani eğer gerçekten bu, ya daha doğrusu bu dini eğitimi vicdanını da hiçbir zaman göz ardı etmeden alırsa, devlette de görev yapsa adaletten sapmayacağı için devlet ilerler. Fakat sizi şurada destekliyorum.
Evet.
Bugüne kadar hep gördük işte FETÖ'nün, FETÖ terör örgütünün çıkması tarikatlardan, şeylerden, cemaatlerden kaynaklandı.
Evet.
Devletin dini olmaz, hiçbir devletin dini yok.
Evet.
Bu yüzden laik bir cumhuriyette Atatürk diniyle devlet işlerini ayırdı.
Tabii.
Şunu soracağım. Delegeler dediniz ki delege sistemi yanlış.
Evet.
Peki genel başkanı kim seçecek delege sistemi olmazsa?
Evet. Evet, şimdi artık günümüzde teknoloji dediğim gibi o kadar ilerledi ki bugün herhangi birisi partiye üyeyse Yargıtay sayfasında görünüyor. Yani bu Yargıtay'da da resmi olarak bu partinin üyesidir. Artı bunlara resmi kartlar da artık veriliyor. Bu insanlar bugün e-devletten kullanabilirler.
Veriliyor, evet.
Artık işte koca koca statlar tutup da bir sürü millet insanları yığıp da bir sürü işte maddi manevi, değil mi? Bunun da bir maliyeti var, masrafı var.
Masrafı da var, maliyeti var efendim. Evet.
Bunlar da yapmaktansa bir de değişmiyorlar. Yani değişse, çünkü delegeleri gelen genel başkanlar bütün delegeleri kendi adamlarını getiriyorlar. Hayatta bugün CHP'de 10 kere de 20 kere de seçim olsa bu delege sisteminde asla değişmez. Bu MHP'de de öyledir, AK Parti'de de öyledir, diğer partilerde de öyledir. Ama eğer bu partiye Yargıtay tarafından üye olanlar E-Devlet sisteminden bu tür genel başkanları seçilirse gerçekten diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti 200 yılı yakalar. Bırakın yüzyıllar, 200 yılları çok kısa zamanda yakalar.
İçindeki 200 yıllarda. Şimdi Sayın Kaplan, belki doğrusunuz ama ben şunu ifade etmek istiyorum. Şimdi Türkiye'de siyaset, siyasi partilerde genel başkana göre dizayn edildiği için herkes de doğal olarak şudur, doğru olan şu.
Evet.
Şimdi siz bir partinin genel başkanı olduğunuzu düşünelim bir an.
Evet.
Tabii ki güvendiğiniz insanları yakınınızda görmek isteyeceksiniz. Onlara yetki vereceksiniz. Onlarla birlikte siyaseti yürütebilirsiniz. Şimdi sadece üyelik sistemiyle genel başkanı seçmek de bugüne kadar partiye emek vermiş.
Tabii.
Çünkü bakın üye oluyor ama bir kongresine gitmiyor.
Evet.
Bir toplantısına gitmiyor. Partide söz hakkı sahip pasif oluyor. Ama oysa delegeler ama partinin yönetimi,
Neden gitsin Sayın Yıldız? Bir söz hakkı yoksa, delegeler genel başkanı seçiyorsa, kendinin bir söz hakkı yoksa neden gitsin?
fakat
İşte o zaman, bakın o zaman Sayın Yıldız, o zaman eğer genel başkanı seçiyorsa bu üye olanlar o zaman her yerde görev alırlar. Tamam mı? Şimdi sen üyesin, hiçbir söz hakkın yok. Sadece sandığa gideceksin, tıpış tıpış oy kullanacaksın. Öyle olmaz. Dünyanın hiçbir yerinde yoktur.
sizi sanıyorum Kılıçdaroğlu duyar gibi Kılıçdaroğlu'nu geçen
Sadece bu Kılıçdaroğlu meselesi değil Sayın Yıldız.
kongreye yönelik mesajı var. Bugün onların önemli kongresi var.
Türkiye Cumhuriyeti'nin bu meselesi Sayın Yıldız.
Sayın Kaplan şunu söylüyorum. O delege sistemini kaldıracağını söyledi.
Evet.
Yani delege sistemini belki bu yüzden sizin de aynı düşünüyor olabilir. Hayırlı olsun diyoruz. Kim seçilse seçilsin Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkeye gerekli. Hamas İsrail Savaşı'yla ilgili ne tür gelişmeler var? Siz nasıl bakıyorsunuz olaya? Hizbullah lideri Nasrallah dün ABD üslerine saldıracağız dedi.
Evet.
Yani bunlar ne yapmaya çalışıyorlar? Şimdi Hamas durup dururken İsrail'e saldırdı.
Evet.
Arkasını hesaplamadan, yani bundan sonra olacakları hesaplamadan. Onun yüzünden sivil çocuklar, gençler, kızlar ölüyor.
Evet.
Şimdi sıra bunda. Hizbullah liderini Nasrallah ABD üslerine saldırdı. Türkiye'de de ABD üsleri var. Neyi kastetti? Amacı nedir sizce bu Nasrallah'ın?
Şimdi bu Nasrallah'ın olsun, Hizbullah'ın olsun, Hamas'ın bunların kuruluşlarında hepsinde ABD'nin vardır, İsrail vardır, İngiltere vardır. Bugün bizim ülkemizdeki tarikatların arkasında da bu dediğim ülkeler vardır.
Arkasında diyorsun.
Bakın Filistin bir dönemlerde tek bir devlet, lideri dünya çapında her yerde güzel karşılanıyordu. Dünyadan yardımlar toplanıyordu.
Yaser Arafat ama o da tartışılıyordu Sayın, onu da Fransızlar çok etkiliydi üzerinde.
Yasser Arafat, evet tabii. Çünkü Müslüman devletler insan yetiştirmediler. İnsanlarını tarikatlara, cemaatlere, din adamlarına teslim ettiler. Evet. Bugün ne yapıyor adam? Buradan bir füzeyi koyuyor, şak.
Hiç askerini, ordusunu göndermeye gerek yoktur. Ya da tutuyor başka fakir ülkenin Müslüman çocuklarını savaşçı olarak yetiştiriyor. Müslüman devletlerin kendi halkını kendisini öldürttürüyor. İşte bunu Suriye'de yaşadık değil mi?
Bundan şu sonucu mu çıkarıyoruz? Daha doğrusu Müslüman devletler diye geçinenler, Türkiye istisna tutuyorum, bilime, eğitime önem vermedikleri için, yönetim haricinde eğitime önem vermedikleri için tarikatlara kaptırılan çocukların işte bugünkü geldiği nokta bu.
Evet. Evet.
Nerede bir, daha doğrusu terör örgütü, mesela Hizbullah nedir? Hizbullah bence de terör örgütüdür.
Tabii ki.
Yani kime, ne, nasıl tehdit ediyorsun, niye tehdit ediyorsun? O kadar gücün vardı, niye İsrail'i gidip de eylemde bulunmuyorsun da sen buradan Amerikan üslerini batırdın? Yeni bir krizin başlangıcı.
Sayın Gazze boşandığı zaman zaten İsrail kazandı demek.
Neredeydiniz? Neredeydiniz?
Yani boşaldı orası, boşaldı gitti, boşaldı gitti. Bu kadar. Mısır'a geçecekler ya da başka ülkelere geçecekler.
İsrail bu.
Bu sefer İsrail zaten amacı buydu. Buna da işte Hizbullah bugün gerçekten diyorum, dünya devletlerine de sesleniyorum. Bütün Müslüman devletler bu tür artık terör örgütlerini yok etmek lazım.
Evet, geçelim başka bir konuya.
Bu insanların yüzünden bakın yani televizyonda görüyoruz.
Aslında tabii biraz
İnsanlar caddelerde, sokaklarda öldürmüşler. Hepimizin psikolojisi bozuldu. Hiçbir dünyadan ses yok. Bakın Filistin'e hiç kimse sahip çıkmıyor. Avrupa'dan ses yok.
Türkiye'nin haricinde sahip çıkan yok.
Amerika. Ben ne demiştim? Amerika haydut devlettir.
Evet.
Evet. Onun için bakın Müslüman devletlere buradan hala diyorum. Türkiye Cumhuriyet devletlere diyorum. Halkınıza sahip çıkın. Halkınızı din adamlarına teslim etmeyin. Kime teslim edin? Profesörlere, doçentlere, öğretim üyelerine teslim edin.
Evet, şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ne dönmüşken geçtiğimiz hafta Kazakistan'ın başkenti Astana'da Türk Devletleri Teşkilatı'nın 10. Zirvesi yapıldı.
Evet.
Erdoğan da orada hem Azerbaycan Cumhurbaşkanı hem Kazakistan Cumhurbaşkanı diğer liderlerle görüştü. Oradan da önemli mesajlar verdi. İsrail'i kınadı. Yani <coughs> gerçekten de biraz önce ifade ettiniz ya. Şimdi Arap devletleri nerede? Filistin'e yapılan bu saldırı karşısında bir tek gür sesi çıkaran, cesurca çıkan tabii ki Erdoğan.
Evet.
Ama biz de savaşa yanlısı olmak istemiyoruz. Her savaşın karşıtıyız. Üzerimizde yeterince yük var. Türkiye'de yeterince mülteci var. Bu İsrail-Filistin savaşı sonucu ümit ediyorum bu yükten biz de nasibimizi almayız diye düşünüyorum değerli izleyiciler.
Şimdi Müslüman devletlerde tek bildikleri onların cuma namazından sonra yürüyüş yapmak, bağırmak, çağırmak, bayrak yakmak, şu bu. Bugün Müslüman devletler kalksın desinler ki biz artık Birleşmiş Milletleri tanımıyoruz. Artık yeni bir Birleşmiş Milletleri kuruyoruz. Bunu da Rusya, Moskova'da kuruyoruz. Yeni bir dünya kuruyoruz. Daha yapabiliyorlar mı? Yapamazlar.
Çünkü insan yetiştirmediler. İnsan yıldız. Bugün benim dediğim şu söz, Birleşmiş Milletleri artık tanımıyoruz. Birleşmiş Milletler'den çekiliyoruz. Artık Birleşmiş Milletleri Rusya'nın Moskova'da kuruyoruz desene bak dünya nasıl ayaklanıyor. Nasıl bir değişim oluyor? Çin'iyle, Rusya'sıyla, Türkiye'siyle, Pakistan'la, değil mi? Bu tarafta asıl dünya burada. Bakın ABD topraklarında savaş yok kardeşim. Hep bu topraklarda haydut devlet ABD geliyor, kan döküyor. Bugün İsrail dediğin devlet midir ya? Ne devleti? İsrail devlet değildir.
Toplama bir güç.
Arkasında haydut devlet ABD vardır.
Amerika, İngiltere.
ABD bugün İsrailler tarafından, yani ben burada Yahudidir, Müslümandır da demek istemiyorum. Yahudiler ele geçirmiştir ABD'yi. Teknoloji olarak, banka olarak, altın olarak, silah sektörü olarak, gemi sektörü olarak her şeyini. ABD bir devlet değildir. İsrail'in enderi.
Tabii şöyle, biz tüm Yahudileri hedef almıyoruz. İsrail yönetiminin, Amerikan yönetiminin bugün tek yanlı savaşı destekliyor olmaları yöneticilerinin haydut olduğunu belki bir ihtimal gösterebilir.
Evet. Evet.
Yani ama bundan tabii ne Amerikalı vatandaşlarını ne de tabii İsrail vatandaşlarını tenzih edelim. Çünkü bugün bu savaşa karşı çıkan Yahudi vatandaşlar da şüphesiz var.
Evet. Evet.
Amerika'da Amerikalılar bile Amerikan yönetimini protesto ediyorlar. Onu ifade edelim. Gelelim Türkiye'ye gelmişken, şimdi tabii Türkiye'de de hayat normale dönmüş değil. Hayat pahalılığı var. Bir iki cümleyle sözü size vereceğim. Yapılan bir istatistik araştırmaya göre İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı bir birim 38 ayda dünyada, Türkiye'nin dışındaki Avrupa'da dünya kastediyorum.
Hı hı.
Gıda fiyatları, temel gıda fiyatları düşerken Türkiye'de artmış. Geçen yılın Ekim ayına göre bu ay %67 her şey artmış. Geçen yılın Ekim ayıyla bu yılın Ekim ayı arasında hayat pahalılığı var.
Evet.
İktidarın hayat pahalılığına bakış açısında herhangi bir değişiklik yok. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Sayın Yıldız, ben her daim derim, ben iktidarı hiçbir daim eleştirmiyorum. Ana muhalefet partileri görevlerini yapamadıkları için 22 yıldır AK Parti iktidarı bu millet tanıyor değil mi? Yaşıyor. Niye? Niye? Dünyanın hiçbir yerinde 22 yıldır bir devletin yönetiminde kalan bir parti var mıdır? Niye? Çünkü Meral Akşener sayesinde. Niye? Sayın Kemal Kılıçdaroğlu sayesinde.
Kılıçdaroğlu sayesinde.
Evet. Çünkü muhalefet yapamadılar.
Ne hata yaptılar?
Abicim bakın.
Mesela ne hata yaptılar? Size söyleyeyim bari. Mesela ne yaptılar?
Televizyonda konuşmakla ya da Twitter atmakla muhalefet olmaz. Muhalefet meydanda olur. Sahada olur.
İndiler sahaya efendim.
Evet.
İndiler. Sahaya indiler.
Nerede indiler?
Yani sizin de sizin partiniz de
Evet. Ben olsam Kızılay'a kendimi, eğer o partinin genel başkanı olsam kendimi var ya zincirlerim.
neden?
Bütün ekibimle beraber.
Neden?
Eğer Türkiye'de yanlış bir şey varsa, anayasa çiğneniyorsa, anayasa bir ülkenin namusudur.
Onurudur, namusudur.
Tamam mı? Onurudur, evet.
Katılıyorum.
O anayasa çiğneniyorsa ben bütün teşkilatımla beraber gelir o Kızılay'da Güven Park'ta kendimi zincirlerim. Muhalefet budur. Sezge. Ha, Meral Akşener bir ara yazmış, duvarlara yazmıştı. Ömer'in adaleti. Hangi Ömer'in adaleti? Ömer'i dahi siz bilmiyorsunuz Ömer'in kim olduğunu. Desen ki Mustafa Kemal'in adaleti o zaman dünya anlar. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk dünyada ilk kadına seçme seçilme hakkı verdi ve miras hakkı verdi. Tek eşlilik kanunu verdi. Siz daha kendi ülkenizin liderini dahi savunmayı bilmiyorsunuz. Kalkmış Ömer'in adaleti. Siz Ömer'i bir tanısanız, bir bilseniz o zaman
Hayır, Ömer'in adaleti diyen Meral Akşener'e buradan çağrıda bulunuyor. Siz kendi partinizde adaleti gözetiyor musunuz?
evet.
Partinize sizi eleştirenlere nasıl bakıyorsunuz? Bugüne kadar sizi bu duruma getiren Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili söyledikleriniz, o geçen yıl Mayıs ayından sonraki seçimde 180 derece konu yani dönüyor olmanız, politikanızdaki Ömer'in adaletini ne kadar söylediklerinizin arkasında durduğunuzu biraz sizin de çelişki halinde.
Evet.
Size katılıyorum. Tam ana muhalefet bu ülkede başarılı olsaydı 20 yıldır AK Parti'lerde kalamazdı.
Tabii ki.
Buradan Kılıçdaroğlu'nu da Meral Akşener'i de eleştirmemek mümkün değil. Çünkü bugüne kadar evet bu ülkede bir ekonomik başarısızlık varsa bunda büyük payda muhalefet.
Sayın Yıldız, şeye girmek istiyorum. Şimdi ben seçimler bittikten sonra kalkıp demem montaj montaj, değil mi?
Evet.
Evet. Ben eğer seçim döneminde ben o partinin genel başkanıysam, benim hakkımda Kandil'den mesaj geliyorsa çıkarım, o kandili de eleştiririm. O montaj yapanları da eleştiririm ve Türk milletine de seslenirim. Seçimler bittikten sonra Kemal Bey bunu söyledi. Bakın bir de dünya insanlarına burada sesleniyorum. Ukrayna devlet başkanından hiç ses var mı Filistin'le ilgili?
Zelenski'den evet ses çıkmıyor.
Zelenski hiç kınama var mı?
Yok.
Çünkü o da İsrail'in evlatıdır. ABD'nin evlatıdır. Onlar o haydut devletlerin elemanıdır. Sayın Cumhurbaşkanımız da inşallah bunu görmüştür. Bakın bir kınama dahi yapmadı. Orada bugün Rusya'nın böyle bir katliam yapmadı. Rusya. Gerçekten de dünyaya kalktı. Dünyaya kalktı. Şimdi Filistin'le ilgili neredeler? Lütfen böyle bir dünyayı şöyle böyle dikey görmeyelim. Şöyle açık görelim. Böyle. Böyle görürsekse o zaman dünyayı anlayabiliriz. Niye? Çünkü AK Parti'nin doğru dürüst bir şeyi yok. Yani kadrosu yok.
Yani sokakta, sahada yetişmemiş kadrosu var.
Evet yani
Onlar da işte İmam Hatip'ten gelme, şuradan gelme, tarikattan gelme, cemaattan gelme belirli bir dar kalıbın içerisinde kalmışlar ve her şeye de inanıyorlar.
işte bu yüzden Erdoğan bazen yalnızlıktan belki yakınıyor, yakınları öyle ifade ediyorlar ama yalnız kalmak da kendi tercihleri, ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Çünkü tabii Sayın Kaplan, hayat devam ediyor her şeye rağmen. Türkiye'nin içerisindeki mültecilerin sorunu giderek büyüyor. Şimdi Ümit Özdağ her gün bu çıkışı yapıyor.
Evet.
Şimdi bizi, Türkiye'yi bekleyen önemli bir tehlike var. Şimdi İsrail-Hamas savaşından sonra evet Filistin'den çıkmak ama o Gazze'den çıkmak zorunda kalanların bir bölümünü Türkiye'ye getirme ihtimali doğdu.
Tabii.
Sakın ola böyle bir hataya düşmeyelim.
O zaman İsrail'e hizmet etmiş olurlar.
Evet biz
Haydut Amerika'ya hizmet etmiş olurlar.
yani evet tabii
Bu kadar. Yani orayı boşaltmaktansa gidin orada basın açıklaması yapın.
yani
Kudüs'e gidin. Nasıl Alman gidiyorsa, nasıl İngiliz başbakanı gidiyorsa, nasıl Fransa başbakanı gidiyorsa siz de gidin. Öyle değil mi? Evet.
mutlaka tabii yani desteğin çeşitleri var.
Siz de savaş gemilerinizi çekin o bölgeye. Değil mi?
Evet.
Evet. Öleceksek hep beraber.
Yayına girerken Ankara'da böyle bir coşkuyla bir yerlere böyle arabaların sesini son sürat asarak giden bir grup vardı, sordum.
Evet.
Bu bir yani ispatlanmamış bir şey.
Evet.
İHH, sizin de daha önce eleştirdiğiniz İnsani Yardım Vakfı İsrail'e 500, 600, 700 bine yakın genci götürüyor bir şey efendime söyleyeyim bilgisi geldi bana.
Evet, evet. Hı hı.
Bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Hı hı.
Bilginiz var mı?
Sayın Yıldız, bunlar bundan besleniyor. Oranın bir adım ilerisine girerlerse ben bu Türkiye'yi terk edeceğim. Bir adım daha giremezler.
Giremezler diyorsun değil mi? İnsanları yani
Bunlar duygus. Evet bakın gidiyorlar Afrika ülkelerine, ellerinde Kur'an. O insanlar Kur'an okumayı da bilmiyorlar. Oradan Türkiye'ye yayın yapıyorlar. İşte yardım yapın, şunu yapın. Bunlar hepsi Türk milletinin duygularını sömürmek, vitrini oynamak.
vitrine oynuyorlar.
Ben o gün de dedim, 9 tane Türk vatandaşını öldürürken İHH Başkanı Bülent Yıldırım tuvalete mi saklandın? Mutfakta mıydın? Çık bunu Türk milletine açıkla. Bu çocuklarımızı kullanmayın. Kullandırmayacağız da sizlere. Bu çocuklarımızı, duygularını alt üst ediyorsunuz ya. Gidin bakalım hangi sarayda yaşıyor? Hangi yalıda yaşıyor bunlar ya?
Bunların kiralarını kim veriyor? Her gün bir parti kuruluyor. Her gün. Bakıyoruz her gün.
Evet, siyasi parti.
Evet vallahi bir de o da var yani.
Şimdi Türkiye
<laughs> Şey de kuracakmış, pardon özür dilerim.
Rica ederim.
Sinan Oğan.
Ha, Sinan Oğan da parti mi kuracakmış?
Evet. Şimdi bakın Sayın Yıldız. Ben Sinan Oğan'ı şunu diyorum. Siyasi dolandırıcıdır. Siyasi dolandırıcı.
Siyasi dolandırıcı diyorsun.
Evet.
Evet.
Bakın beraber program yaptık.
Evet.
Ben de Zafer Partisi'nin milletvekili adayıydım.
Adaydınız.
O da bizim Cumhurbaşkanı Ata İttifakı'nın adayıydı.
Sinan Bey'i de desteklediniz o dönem. Adaydınız. Evet.
Televizyon programlarında her yerde kendisini destekledik, anlattık değil mi?
Kendisini desteklediniz. Evet.
Evet. Şimdi bakın Sinan Oğan'a neden diyorum siyasi dolandırıcıdır? Bir, kardeşim 100 bin oy. Kendisi bütün televizyon programlarında bizi o kadar zor şartlara koydular ki belirli bir bölgeye koymuşlar. O bölgenin dışında imza yok. İnsanlar evindeki işini, okulunu, bunu bırakarak gitti oralarda sıralara girerek 100 bin oy verdiler.
2 günde topladınız.
100 bin oy.
100, 115 bin oy topladınız.
Evet.
116 bin.
Evet. Evet.
Cumhurbaşkanı adayı olmak. Gerçi çok mücadele ettiniz.
Tabii tabii. Evet. Çok bütün halk. Bu imzayı ne için verdiler sana Sinan? Ne için verdiler? Değil mi? Sen Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayıydın.
Cumhurbaşkanı adayı.
İBAN numarası açtı. İBAN numarasına insanlar yardım etti. Sonra birinci turda 5 milyon 200'e yakın bir oy aldı. Sen bu oyu sat diye mi verdi bu millet sana Sinan? Sat diye mi verdi?
Ya.
Biz bundan 8-9 ay önce demişti ki biz Sinan Oğan'ı Türkiye'nin Cumhurbaşkanı adayı gösterdik. Ama o gitti eleman Sinan oldu değil mi? Dedik. Evet, bu Veryans'ın TV'deki gençler de gerçekten takdir ediyorum. Bunun üzerine gitmişler. Bütün belgelerini de hepsinde bulmuşlar. Sinan Oğan, eğer sen bu konuda haklıysan benim de hakkımda dava aç. Çünkü senle her yerde konuşmak, tartışmak, yargıda da mücadele etmek istiyorum. Evet. Çünkü benim hakkımı çaldın kardeşim.
Evet, çünkü siz oy verdiniz Sinan Oğan'a.
Bir de şu var bakın Türk milleti. İlk kez oy kullanan çocuklarımız var ya, o Z kuşağı dedim, o çocukların duygularını Sinan Oğan mahvetti. O çocukların artık Türk siyasetine güveni kalmadı. Güvenmiyorlar artık. Siyasetçiye güvenleri kalmadı. Bunlar artık Türkiye Cumhuriyeti'nde bunlara söz hakkı verecek miyiz? Bunlar siyasetçi değil, bunlar hiçbir şey olamaz.
Türkiye'de değerli Kaplan, Türkiye'de ne yazık ki evet güvenilen, daha doğrusu umut bağlanan siyasetçilerin böyle ani dönüşleri, keskin dönüşleri onlara umut bağlayanlar üzüyor.
Evet.
Haliyle siyasete de güven azalıyor.
Evet.
Bu yüzden de siyasi gerçekten de işte bir önce dediniz her gün bir parti kuruluyor. Yani Türkiye bir siyasi parti çöplüğüne de dönüşmek üzere değerli izleyiciler.
Tabii ya. Evet.
Birçoğusu tabela partisi. 100 küsür, 128 küsür parti var. Girin Cumhuriyet Yargıtay Başsavcılığına girin bakın.
İşte bu HDP.
140 parti var birçoğusunun.
Tabii.
Belki onunun haricindeki yani 115 partinin sadece tabela niteliğinde telefonu yazıyor. Arıyorsunuz, cevap veren yok. Genel başkanın ismi var, telefonu var, başka bir detay yok. Siyasi parti kurmak evet herkesin hakkıdır ancak yani siyasi parti kurmak güç ister.
Evet. Bu ekonomi boyut nerede?
Efendime söyleyeyim fikir ister, bilgi ister. Aynı zamanda siyaset neticede insanla yapılıyor değerli izleyiciler.
Bunların binalarının kirasını kim veriyor?
Yani insan çevrenizde insan yoksa siyaset yapma şansınız da yok. Bir partiyi kurmak çok kolay.
Tabii.
Önemli olan onu devam ettirebilmek. En azından böyle fazla partide tabii partilerin nicelik olarak da kalitesini düşürüyor diyebilirim. Sinan Oğan'la ilgili de iki cümle söyleyeyim. Ona umut bağlayan gençlerimiz gerçekten Sinan Oğan'ın ikinci tura kalmadan önce tarafını belli edip kendisine güvenenlerin tam aksine bir seçim yaptığı için Sinan Oğan,
Evet. İnsanın çizgisi olacak, siyasetçinin çizgisi olacak. Bir de şunu diyorum, bu mal varlıkları lütfen Türk milletine açıklasın. Savcılar da gelecek çocukları ve torunlar için bununla ilgili gereken incelemeyi yapsınlar. Yani eğer yaparlarsa Türkiye geleceği yakalar, dünyayı yakalar. Dünyada çok geri kaldık Sayın Yıldız.
o zaman şuna geçmek lazım Sayın Kaplan.
Millet başka gezegenlerde geziyor.
Bakın süreyi de açtık. Şimdi tabii siyasete girmeden önceki mal varlığıyla siyasete girdikten sonraki mal varlığını kıyaslayıp ona göre bir hesap sorulabilir.
Evet. Tabii. Bir de zaman yoksa ben Devlet Bahçeli, Sayın Devlet Bahçeli'yi takdir ediyorum.
Evet, alalım son 2 dakika.
Evet, takdir ediyorum. HDP'nin ağzının payını vermiştir. Ağzına sağlık. HDP gibi partiler İngiltere'de olsa inan yarın, ertesi gün onların tozu bulunmaz.
Kapatırlar derhal. Evet.
Tozu bulunmaz.
Tozu bulunmaz. Doğru.
Evet, Türkiye'de bunlar çok yüz buldu.
Tabii. Şimdi biz öteden beri eleştiriyoruz. Terör örgütüyle bağlantısını koparmayan, PKK'ya terör örgütü diyemeyen bir HDP'nin her dönemde eleştirilmesi gerekir. Hatta kapatılması gerekir. Anayasa Mahkemesi'nin kapatmama kararını da tıpkı Bahçeli eleştiriyorum ben. Yani terörle bağlantıları belli.
Evet, evet. Evet.
Genel başkanları içeride. Bugün Partide üst düzey kim varsa araştırsınlar, hepsinin PKK'yla, dağla ilgileri var. Ve bu insanlar bizden aldıkları parayla geçtiğimiz hafta siyasi partilere, belediyelere, belediye seçimlerine yönelik yardımlar yapıldı.
Evet. Tabii, tabii.
Trilyonlarca para ödediniz.
Tabii.
Ya benim paramla bana silah çevirecekler. Bu ülkenin savcısı hakimi yok mu? Hala HDP'liler bayraklarını asıyorlar. Bir de sokaklarda ne mutlu Türk'üm diyen insanları eleştiriyorlar. Bakın bu ne mutlu Türk'ü sözü size batıyorsa Atatürk demiş ki ne mutlu Türk'üm diyene, yani ben Türk'üm diyorsan ne mutluyum, bitti. Yani sen Kürtsen sen Türk'üm demek zorunda değilsin ki. Çerkezsen Türk'üm demek zorunda değilsin ki. Ermenisen sana Türk'üm demiyor ki. Bu ülkenin adı Türkiye Cumhuriyeti'dir. Burayı Türkler kurmuştur. Ne mutlu Türk'üm diyene kadar kutsal bir kelime yoktur diyor. Yüreğinize sağlık.
Şimdi Sayın Yıldız, HDP olmasa bazı partiler olmaz.
Kapat.
İnan mısın? Bunlar hepsi ittifak.
Onu bir sonraki hafta artık değerlendiren bir sonraki hafta HDP ve kirli uzantılarına gireceğiz.
Evet. Evet.
Buradan bu hafta aktaracaklarımız kadar Sayın Erol Kaplan'a haftanın yorumlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Değerli Tempo TV'si bir hafta sonra yeni programda yine haftanın öne çıkan konularını bu ekranlardan değerlendirmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Teşekkür ediyoruz bize katlandığınız için.
Ne mutlu Türk'üm diye.